Evet beyler, bugün Amerikanların iki nokta sıfırda bulunan S B D üç, yani S B D Dauntless diye geçer. Bu uçakla oynayacağız. Nerede bulunuyor? Rank birde hemen şurada görebilirsiniz. Spade'ladım ben bunu. Hemen modifikasyonlarına bakalım. Şöyle görüyorsunuz, size başlangıçta bin librelik bir bomba verecek. Yanında da tatlı niyetine yüz librelik iki tane bombası olacak. Bunları kullanıp base patlatabilirsiniz. Tavsiyem, e, dört çarpı on iki nokta yedi milimetrelik şu potları açmanız. Potları açtıktan sonra düşman bombardıman avcılarını avlayabilirsiniz. Ayrıca şöyle M K on üç bombardıman, e, M K on üç torpidoları da bulunmakta. Şöyle görüyorsunuz, Spaded, e, Stealth kullanacağım. Turret'i de Armored Target seçtim. Bu şekilde modifikasyonlarını açabilirsiniz. Şimdi biraz S B D'den bahsedelim. Masa üstüne döndüm. Şöyle size göstereyim. Wikipedia'da okuyabilirsiniz. İngilizce, ben Türkçe'ye çevireceğim. En çok bunlar dalış bombardıman uçağı bu arada S B D'ler. Battle of Midway, yani Midway Savaşı'nda Haziran bin dokuz yüz kırk ikide Japon uçak gemilerini batırmasıyla biliniyorlar. Slow but deadly, yani yavaş fakat ölümcül olarak da bir nickleri var ki gerçekten yavaş bu uçaklar. İlk uçuşlarını bin dokuz yüz kırkta, Mayıs, bir Mayıs'ta bin dokuz yüz kırkta yapıyorlar ve sonra bin dokuz yüz elli dokuzda Meksika'da, e, Meksika'da emekli ayrılıyorlar. bin dokuz yüz kırk dörtten bin dokuz yüz kırk dörde kadar, bin dokuz yüz kırktan bin dokuz yüz kırk dörde kadar yaklaşık altı bin adet üretiliyor. Görüyorsunuz şöyle çok iyi. Pasifik Savaşı'nda bildiğiniz en iyi uçaklarından biri S B D üçler. Şimdi biz tekrar oyuna dönelim. Kamuflajlardan bu arada birkaç tane kamuflaj var. Özellikle şunu sevdim ben. Şöyle görüyorsunuz yeşil. Bunu kullanacağım. Bunu seçtim. Teknik değerleri dört yüz otuz dokuz kilometre bölü saat. Pot aldığımız için hızı biraz düşecek. Görüyorsunuz yavaş uçak. iki nokta sıfırda olduğunu da unutmayın. Turn time'ı düşük ama çok iyi dönüyor. Hava frenleri de var bu uçağın. Ve tırmanması da idare eder. Maksimum repair cost'u çok düşük. altı yüz görüyorsunuz. Şimdi savaş aramaya başlatalım. Neresi gelirse diyecektim. İnşallah Avrupa serverı gelmiştir diyeceğim. Önemli değil. Biz zaten bombardıman alacağız. Sıcak bir haritaya denk geldik bu arada. Sıcak bir haritada oynayacağız. Tunus'ta. Şöyle görüyorsunuz. Hepsini stealth aldım. Turret'im armor target olacak. sekiz yüz metre on sekiz dakikada. sekiz yüz metre aşırtma atışı on sekiz dakikada. Aa, şöyle görüyorsunuz. Options'tan bu arada sesini biraz kısayım mı diyecektim. Gerek yok. Başlayalım. Havada başlayacağız. Pot aldım bol bol. Ve oyuna başlıyoruz. Evet, direkt şu sağ taraftaki bombardıman alanına gelecekler. Bu arada takıma bakalım. Takım gerçekten güzel. Sadece iki tane bombardımanımız var. Biz de avcı olarak önleme niyetiyle saldıracağız. Fakat şu niye hem pot almış hem de, e, P dört yüz gidip almış bilmiyorum. Şöyle kokpitin içerisi de bu şekilde gözüküyor. Şöyle görüyorsunuz. Sağ tıklayınca şöyle zoom yapabiliyorsunuz. Bu da güzel.
Evet, bizden bir tanesi e, mefta oldu pistte. Evet, bu arada bir Crazy daha var.
Attack the D point.
Evet, bakalım bombardımanları gözükecek mi? Çok küçük bir harita burada. Tunus haritası hemen bitiyor şuradaki yer hedeflerini aldığınız zaman. Evet, bir uçak <laughs> daha düştü. Şu Ampli yerde şu an. Her neyse, e, potlarımızı görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor bu uçak. E, kokpitin arkası da gayet yeterli. Yani şu an önümdeki uçağa dahi buraya kadar dönüyor. Şöyle görüyorsunuz. Ama yedi nokta yedi olduğunu da unutmayın. Çok da iyi değil. Bu arada bir tane e, bombardıman gördüm. Hemen şuradan dalışa geçmiş. Biz de ona dalalım. Evet, yukarıda da gördüm. İki tane bombardıman hatta. Direkt o bombardımanlara gidelim. Stealth aldım özellikle yerimi görmesinler diye ki potların da çok iyi avantajı var. Yetiyor mühimmatları. Evet, bir bombardıman daha gidiyor. Şurada da küçük biri base bombalayacak. Evet, sanırım dört tane diyecektim. Fakat Yak iki bilmiyorum bizi alabilir. Evet, bu arada bir tane bombardımanları atladı bile. Evet, üç bin metreden sonra web sönüyor, bitiyor. Buna da dikkat edin. Alçakta olmakta fayda var o yüzden. Zaten yavaş bir uçak. Evet, şu arkadaş da bana gelecek. Ben de ona gideceğim. Fakat önce şu D B üç bombardıman uçağını avlayalım. Evet, o kadar sıktık. Aa, nereye gitti hiçbir fikrim yok.
Evet, yaktık. Aa, şurada da Yak iki var. Şimdi ona dönelim. Evet, kritiğimizi verdik. Görüyorsunuz çok iyi dönüyor uçak. Evet, mühimmatımız da iyice azaldı, unutmayalım. Evet, mühimmatım da bitti. O yüzden direkt aa, base'e dönüyorum. Diğer uçak da gidecek. Etrafım temiz gözüküyor şu an. Evet, Yak iki gayet bence pişman olmuştur. Ve kill asistimizi de aldık. Bu arada diğer a, bombardıman uçaklarını yakmamıza rağmen şu uçağı ne yazık ki alamadık. Sorun değil. A, bir el daha oynarız. Hemen a, yer hedeflerine saldırınca oyun bitiyor, görüyorsunuz. Evet, diğer crazy arkadaşımız da hasarlı. Botlarla daha da yavaşlaşıyor uçak. Yavaşlıyor diyeyim, yavaşlaşıyor. <laughs> Evet, enteresan bir tabir oldu. Evet, hava frenlerini açıyorum ve inişime başlıyorum. Görüyorsunuz flapları kullanamıyorum hava frenleriyle. Motorları da durdurdum. Gerek yok. Dalışlarda gerçekten işe yarıyor hava frenleri. Özellikle bomba kullanırken oyunun başında.
Evet, kill assist vermedi bizim bombardıman uçağını almasına rağmen.
Reloading. Repairing.
Karşı takımda üç avcıları kaldı ki birinci oyuncuları dört tane kill'i var şu an. Evet, kalkışa başlayalım bakalım ne yapabileceğim. Çok az aa, ticket'ları kaldı bu arada karşı takımın.
Awesome! Destroy the target!
Evet, şu aa, MiG üçle angaje olabilirim. Ve oyunu kazandık. Son hedefinde aldı. Evet, bir oyun daha oynayalım. Umarım bu sefer aa, daha iyi bir harita denk gelir. Avrupa server'ını seçeceğim sadece. Şimdi şöyle yapalım. Sadece Avrupa server'ını seçelim. Tekrar başladım. Bu efsanevi Amerikanların dalış bombardıman uçağıyla görüyorsunuz Dive Bomber Naval Aircraft diye geçer. Çok aa, bekletmeyecek diye tahmin ediyorum. Rank birde bulunuyor zaten. iki nokta sıfırda en fazla denk geleceği üç nokta sıfır uçaklar. O da çok nadir oluyor zaten. Evet, umarım aa, çok beklemeyiz. Bu arada repair cost'unun çok düşük olduğunu tekrar belirteyim. Spaded bu uçak. Sadece altı yüz gümüş aslanlık, altı yüz yedi gümüş aslanlık bir repair cost'u var. Ve altı adet on iki nokta yedi milimetrelik kullanıyoruz. Bombardıman seviyesinde başlayıp düşman bombardıman uçaklarını avlayabiliyoruz bu uçakla. En güzel tarafı da bence bu. Hızı yavaş, tek a, olumsuz yanı da bu. Slow but deadly, yavaş fakat ölümcül olarak bir nickname, yani rumuz verilmesinin sebebi de bu.
Evet, ikinci oyunumuz bence güzel bir harita. Minimum yakıt almayı unutmayın. Stealth aldık. on saniye sonra yaklaşık başlayacağız. Bakalım düşman bombardıman avlayabilecek miyiz? İlk oyunda ölmedik genelde. Aa, ölüyorlar ama pot alırsanız ölmezsiniz. Bombardıman görevlerinde ölüyorsunuz. üç bin metrenin üzerinde olduğumuz için webler çalışmıyor. Bak arkadaşımız şöyle, siz de oyuna başladığınızda default verecek size. bin librelik ve iki adet de yüz librelik bomba verecek size. Evet, düşman bombardıman uçağı gözüktü bir tane. Direkt ona doğru gidiyorum. Anunaka. <laughs> İki tane gözüktü hem de. Şu büyük olandan üç tane oldular. Başlayalım. Evet, dört tane oldular. Görüyorsunuz bizim takım da burada. Havalandılar bile. Evet, çok fazla atakır uçakları var karşı takımın. Evet, şu D B yediye bir yıkama yağlama yapalım yani. Hazır stealth mühimmatımız da varken. Evet, kritik verdik ilkine. Evet, yine söndü. O arkadaş da yükselip bizden kurtulacağını sanıyor.
The enemy's getting closer to victory.
Evet, mühimmat sayımız da azaldı. Şu dönen uçağa saldırabiliriz. Evet, son iki yüz mermi. Arkamızda temiz gözüküyor. Piste yakınız. Evet, yapabileceğim her şeyi yaptım. Şimdi dalışa geçiyorum. Hatta biraz daha yapabilirim. Makine tüfeklerim var. Evet, oraya kadar aa, dönmüyorlar makine tüfekler. Evet, fena atışlar yapmadım. Ve sonunda alıyorum. <laughs> Makine tüfeklerle. Evet, iki tane kill. Gayet güzel, birini yakmamıza rağmen söndü. Evet, şimdi dalış yapıp üsse ineceğim. Hava frenlerimin olduğunu unutmayın. Ve motoru kapatıp hava frenlerini açıyorum.
Evet, şu an oyunda birinciyiz örneğin, gayet güzel. Flapları kullanamıyorum yine. Bu şekilde sakin bir iniş yapıyorum.
Reloading. Repairing. We need to put more pressure on the enemy. They're winning.
Evet, bu arada karşı takıma bakar mısınız? Her tarafı atakır dolu. Tekrar başlıyorum. Evet, bizimkiler orada ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Birbirlerini mi vuruyorlar onu da anlamadım. Fakat şu sol taraftan aa, bir tane düşman uçağı gözüktü. altı M iki olabilir.
Somebody attack him!
Evet, baştaki aa, düşman bombardıman uçağı. Evet, daldı neyse ki.
The enemy is winning. We've got to counterattack.
Evet, şimdi iyi izleyin.
Evet, bu arada bizim de motor gitti. Üsse dönebilirdim fakat dönmeyeceğim. Zaten çok oyuncuları kalmadı. <laughs> Son bir hamle yapayım dedim. Ve elimden geleni yaptım. En azından biraz hasar verebildim uçağa. Evet, hunharca sıkıyor arkadaş. Evet, bu maçı kaybettik. Ölecek şapşik. <laughs> Bir tane uçağımız kaldı diyecektim. Aa, diğeri de üsse dönüyormuş. Evet, güzel gözüküyormuş bu arada B iki yüz otuz dokuz Finlandiya uçağı.
If we don't do something fast, the enemy will win.
üç tane kill'le bu oyunu noktalıyoruz beyler. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel uçaklar, S B D'ler. Yani ya ben de on senedir bu oyunu oynuyorum. Bu arada bir şey almışız hatta. Beç almışız bir tane. Görüyorsunuz bayağı oynadım ben. Şöyle hiç zarar dahi etmiyoruz. Sürekli kârdasınız. Küçük küçük kârlar edebilirsiniz bu uçakla. Böyle de bir uçak S B D. Sorunuz olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir diyorum tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.